Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Evet. Arkadaşları İlay size arabalarını gösterecek. Ne kadar arabası varmış, şekilleri nasıl, renkleri nasıl, değil mi İlay? Evet, sarıyla başlayalım. Kamerada gösterebilirsin.
Sarı anne.
Kamerada.
Mavi, sarı, gözleri.
Evet, yaklaştır, göster burada. Evet.
Burası mavi, burası sarı. Burası da mavi, burası da mavi. Burası da beyaz, burası da gözleri.
Gözleri ve bunu böyle buraya koyabiliriz. Sıradaki gelsin.
Bu,
Huu.
bu mavi.
Evet, ama kameraya, kameraya göstererek anlatmalısın, arkadaşların görsün.
Bu kırmızı. Anne sen.
Çok güzel. Wow.
Sen.
Ve bu pistlerde, topraklarda çok güzel gidiyor.
Mavi. Mavi de kırmızı.
Şöyle koyalım. Ve bir tane daha veriyoruz.
Bu bu bu. Aa, onu bırak.
Tamam. Ben sana vereyim, sen gör.
Anne onu turuncu.
Evet, bir de turuncumuz var.
Anne burada
Ve burada da,
gri arabası.
evet, bu da gri.
Gri buraları.
Burada da bir kırmızı mı desek? Ne renk bu acaba?
Kırmızı, kırmızı, kırmızı.
Kırmızı ama göstermedin arkadaşlarına nasıl bir araba olduğunu.
Kırmızı.
Bak elini çek, böyle bir baksınlar. Wow, kırmızı bir araba. Oo, geldi.
Bu
Şuraya koyalım. Wow, o da böyle hem turuncu hem öyle mi?
Batman, Batman gibi.
Bir göster bakalım arkadaşlara. Batman gibi bir araba mı ya?
İçinde
Hadi yorumlara yazsınlar. Batman'in arabasına mı benziyor acaba bu?
Batman arabası bu değil.
Değil mi? Hmm. Şöyle bırakalım.
Polis arabası.
Wow, polis arabası. Bu polis aracı mı İlay?
He he.
Aa, öyle mi?
He, baba bize polis arabası.
Hmm.
Yarış arabası.
İlay, bu polis arabası peki.
Anne bu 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 elimde.
O çok güzelmiş. Göster bakalım arkadaşlara. Bu da yarış arabası.
Bu içi içi hani içinde adam var, burada da burada da dinozor var.
Wow. Bu da ne renkmiş?
Mavi.
Ya burada çok tatlış bir araba varmış.
Aa!
Göstersene. Aa, dur gözükmüyor. Geri çek.
İçinde de var. İçinde kız var.
Aa, neymiş bu böyle kalpli kalpli minno?
İçinde kız var. İçinde kız var.
Kalpli bir Aa, küçük bir kalp kız var, minnoş. Bunu da böyle buraya çekelim.
Bu da yarış arabası. Biz bunu kumda bulduk.
Wow İlay, ve burada ne varmış?
Anne bak onu bırak. Bu anne bu o.
O neymiş? Hadi bakalım.
Yarış arabası bu.
Yarış arabası, ne renkler var bunda İlay?
Ben de bilmiyorum. Yarışlar var.
Bir sürü var. Bayrak var burada. O ülkenin bayrağı.
Hı, buraya koy.
Mavi, kırmızı, yıldızlar. Bunu da buraya koyalım. Ve en sevdiğim.
Anne bunun kapısı da var ama açılmıyor.
Aman böyle gösterelim. İlay buradaki kapısından bahsediyor. Ama açılmıyormuş. Açılsaydı daha güzel olurdu değil mi İlay?
İçinde bir şey yok. İçinde bir şey yok.
Ve burada ne varmış? İtfaiye arabası.
İtfaiyeci. Anne. Anne.
Oo.
Anne. Anne ben az önce dışarıda itfaiyeci arabası görmüştüm.
Evet. Gördün mü?
He, bu.
Göster bakalım itfaiye arabasını. Wow. Böyle biraz geri çekelim.
Kırmızı. Anne bak şurası da kapalı.
Kırmızı.
Şu ne?
Başka?
Bu. Bu, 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 bu. Anne.
Hadi göster, onu da göster.
Bu, bu.
Göster arkadaşlarına.
Bu. Anne onu bırak bu.
Arkadaşlarına göster, sen göster, anlat bakalım nasıl bir arabaymış o. Bak gözükmüyor şu an kamerada, geri çekmen lazım.
Bu. Bu elleri.
Nasılmış bu?
Kedi arabası gibi.
Tamam, yerine koyalım onu da. Bu ne?
Hop. Dur dur. Aha bu Batman'in arabası.
Aha, bu Batman'in arabası. Bakalım o zaman arkadaşlar da görsün Batman'in arabasını.
Dur.
İlay bırakma. Dur şöyle gitmesin.
Git.
Düşmesin yani. Kameradan.
Anne tuttu. Bırak tekerlekte dursun.
Wow. Gösterdim arkadaşlarına.
He.
Batman'in arabasıymış bu. Ve tekerleklerinde Bat, bak burada ne varmış?
Batman.
Batman'in amblemi var tekerleklerinde.
Bu da yürüyüş. Yarış.
Ben bunu da çok seviyorum İlay. Bunun üstündeki nedir?
Anne bak. Anne.
Bunun üstündeki nedir İlay? Bir gösterir misin?
Bunu.
Donata benziyor sanki ama arkadaşlara göstermelisin.
Çilek. Donat, donat.
Tamam, elini çek bir görsünler.
Dur dur.
Bir elini çek. Görünmüyor çünkü sen.
Ben, ben tutacağım.
Arkadaşlar bu donata mı benziyor?
Donata benziyor.
Benziyorsa yorumlara yazabilirsiniz. Evet, hayır, donata benziyor. Ve bu İlay'ın en sevdiği açılan kapıları, kırmızı arabası.
Anne dur. Hani içinde de hamur, içinde de hamur var.
Burada göster. Bakın. Wow. Kapıları açılıyor. Aa, İlay içine hamur koymuş.
Aa, hamur araba sürüyor.
<laughs> Hamur araba sürüyormuş. Şişmiş bir hamur. Ho, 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 ho. Wow, çok güzel bir araba ve çiu.
İlaycığım, son olarak hangi arabayı tanıtalım? Son olarak, wow.
Aa, bu bu bu.
Tabii ki de o araba. Müthiş.
Bunun, anne onu bırak.
Oo, tekerleklere bakın. Mavi bir yarış arabası.
Burada da silah var.
Wow. Ve bu, bu da yarış köpek balığı mı?
Bu köpek balığı arabası.
Wow, evet, dişleri var.
Aa bu. Anne bu da Batman'e benziyordu.
Tamam, buna bakar mısın bir? Bak, dişlerini görüyor musun kamerada?
He.
Çok iyiymiş. Ve tabii ki de ve tabii ki de İlay'ın bir sürü arabası var.
Bu bu bu. Anne bu var. Dur dökme.
Şöyle gösterebilir miyiz?
Ya dökme.
Ama bu kadar gösterelim istedik. Eğer diğer arabaların da devamını gelmesini istiyorsanız diğer arabaları da sizlere gösterebiliriz.
Anne bu bu.
Ve son olarak bu neydi?
Anne. O da o da yarış arabası.
Gözleri oynayan bir yarış arabası var burada. Bakın, bak göz kırpıyor, gördünüz mü? Bak, bakın, bakın, bakın göz kırpıyor. Geri kalan arabaları da bir diğer videoda görmek istiyorsanız İlay videoları atabilir. Yorumlara yazabilirsiniz. Bir de İlay ne diyeceksin? Abone olsun mu arkadaşlar sana?
He, abone olsun.
Hadi söyle o zaman.
Abone olsun herkes.
Evet, abone olmayı unutmayın. Biz YouTube'da yeniyiz. Daha güzel videolar paylaşacağız sizler için. Beğenmeyi ve abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Bay bay.
Görüşürüz.